Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili akrepler. Bugün sizin için kahve falı bakacağım. Şöyle genel bir kahve falı yorumumuzu yapalım sizin için her zamanki gibi. Ben sizler için niyet aldım. Kısa vade, uzun vade ne görürsem sizinle paylaşacağım. İyi olanı, güzel olanı kabul edin lütfen. Evet, kahve falından sonra ise tarot bakacağız. Tarotta da iş hayatınıza ve aşk hayatınıza ayrı ayrı bakmak, ayrı ayrı yorumlamak istiyorum. Hazırsanız önce kahve falınızla başlayalım. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim sevgili akrepler. Şöyle fincanımızı açalım bakalım neler söyleyecek bizlere. Evet, şimdi arkadaşlar bu aralar sosyal medyanızda mı çok aktifsiniz? Belki hayatınızla ilgili gelişmeleri işte her yaptığınızı paylaşıyor olabilirsiniz. İki kişi çok izliyor sizi. Bir tanesi bir ex partner etkisi, biraz böyle geride kalmış, geçmişte kalmış bir insanla ilgili. O çok izliyor sizi. Bir tanesi de sizi düşünen başka birisi. Yani ben hani gördüğüm şekilde sizinle paylaşıyorum. Bu tabii ki hepiniz için geçerli olmayabilir. Böyle durumlarınız varsa bunu alın, kabul edin. Ama bir sosyal medyada aktifliğiniz, gezmeleriniz, işte paylaşımlarınız, her ne paylaşıyorsanız onunla ilgili bayağı böyle dikkatler üstünüzde, onu söylemek isterim sevgili akrepler. Bu arada sizden haber bekleyen birisi var. Ben diyor ona adım atmam, o adım atsın. Ben mesaj yazmam, o yazsın. Ben aramam, o arasın. Şimdi o bekliyor, siz bekliyorsunuz. O inatlaşıyor, siz inatlaşıyorsunuz. Bir de hiç istemediğiniz bir şey, hiç sevmediğiniz bir şey inatlaşıldığı zaman siz de inatlaşıyorsunuz. O yüzden bu durum nereye varır? Şöyle söyleyeyim. Karşı taraf adım atar size, merak etmeyin. O böyle inatlaşmaya devam etsin. Sonunda kendisi adım atan taraf olacak zaten. Bu arada biraz böyle stres yaptığınız bir konu var. Bir kağıtla ilgili bir şey, bir engel mi var hayatınızda şu ara? Belki bir şeylere engel, beklemenize sebep olan böyle bir kağıdı elinizde tutuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu durumu nasıl çözeceğim, nasıl çözeceğim düşünüyorsunuz. Bir adam var, bir böyle yaşça büyük bir adam. Onunla bir telefon konuşması veya bir görüşme yapma ihtimaliniz var. Bir şeyler soracaksınız ona. Hani ben bu kağıtla ilgili nasıl çözebilirim, nasıl bu problemin üstesinden gelirim diyerek. Bayağı konuşacaksınız. Bu insandan da bir bilgi alacaksınız. Bilgi alabilirsiniz, fikir alabilirsiniz. Atacağınız adım da etkili olacak çünkü. Kağıtlı, evraklı bir konuda engeli aşacaksınız arkadaşlar. 2 vakitte aşacaksınız. 2 haftada olabilir, bu 2 ayda olabilir. Belki bir iş yeri açıyorsunuz, onunla ilgili bir şey var, onu aşıyorsunuz ya da bir konu, yani herhangi bir konu ama burada bir kağıda, evrağa takılmış bu konu. Bunu aşıyor görünüyorsunuz. Bu arada Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, biraz bazı şeyleri akışa bırakmışsınız ve artık ne olacaksa olsun diyen bir haliniz yansımış. Yani diyorsunuz ki ya ben böyle akışa bıraktım. Çok çabaladım bu zamana kadar diyorsunuz. Aşk için çabaladınız belki. Belki iş konusunda çabaladınız, belki maddi konularda çabaladınız, belki aileniz konusunda. Ama şunu diyorsunuz, ben çabalayacağım kadar çabaladım, artık akışa bırakıyorum. Ya böyle birazcık da huzur bulmak istiyorum. Birazcık da durumlar hani kendiliğinden olacaksa olur, olmayacaksa olmaz diyorsunuz. Biraz kadersel bir bakış açısı içindesiniz sevgili akrepler. Bu arada sizinle konuşmak isteyen aile içerisinden belki bir aile büyüğünüz, belki de hani ailenizden kan bağınız olan bir birey, bir kişi. Sizinle bir konuda konuşmak istiyor. Size söyleyecekleri çok dikkatinizi çekecek çünkü bir şey var arkadaşlar. Size belki danışmak istiyor ya da bir şey itiraf etmek istiyor. O da olabilir. Yani kendisiyle ilgili bir konu, belki bir çıkmazda ya da bir konu var, size bunu anlatıyor. Belki bir sırrı var, paylaşmak istiyor. Biraz şaşırıyorsunuz ama onun elinden tutup yanında olmayı da isteyeceksiniz sevgili akrep burçları. İyi niyetinizi hep devam ettiriyorsunuz. Güzel niyetlerinizle başladığınız, yeni çıktığınız bir yol olmuş. Yani iş konusu yeni belki bir işe başladınız, güzel güzel niyetlerle başlamışsınız. Hani böyle o iyi niyetlerinizi bozmaya çalışan insanlar, böyle yılan dilli insanları falan da çok aldırmayacaksınız. Kim ne derse desin işimdeyim, gücümdeyim diyen akrepler var. Yani hasetinden çatlatacaksınız bazılarını ama işinizde de orada olacaksınız arkadaşlar. Bakın birileri bir şeylerden vazgeçirmeye çalışabilir. Diyorsunuz ki yok, ben buradayım. Beni yıldıramazsın diyorsunuz. Şimdi tabağımıza bakalım sevgili akrep burçları. Birisi sizi çok düşünüyor. Bir kere şunu söyleyeyim, aklınızda birisi varsa aynı şekilde düşünülüyorsunuz. Aynı şekilde hissediyor, sizi düşünüyor. Hani diyor ki belki de diyor bir konuşmamız lazım bizim diyor. Bir araya gelip belki diyor bir karar almamız lazım. Sana diyor söyleyeceklerim var diyor. Kendini hazırlıyor ama bir türlü konuşamıyor bu insan sizinle. Bir türlü söyleyemiyor. Yan yana geliyorsunuz, belki göz göze geliyorsunuz, belki bir şekilde karşılaşıyorsunuz ama bir türlü kendisini açamıyor, anlatamıyor, duygularını böyle kendini tutan bir insan görüyorum baya baya. Ama aşkta mutlu olmaya niyet eden akrep burçları şunu söylüyorsunuz. Değer görüyorsam, seviliyorsam, bunu hissediyorsam tamam. Değer görmüyor muyum, sevilmiyor muyum, bunu hissetmiyor muyum? O zaman bir kere daha düşünmek istiyorum diyebilirsiniz sevgili akrepler. Bazılarınız aşk acısı çekiyor ama biraz kalben, gönlen bir kırgınlık da gördüm. Aldatıldınız mı, kandırıldınız mı, bir nankörlük mü yaşadınız? Olur ya. Tabii ki olmasın da.
Böyle bir durumdan dolayı bir üzüntü görüyorum. İçiniz çok burulmuş. Ama şu var arkadaşlar, gülüşleriniz, sevinçleriniz, yeniden ayağa kalkmanız, aşkta mutlu olmanızla siz sizi üzeni zaten sadece bakın yaşadıklarınızla zaten üzeceksiniz. Çünkü sizi kaybeden kendisi pişman olur, kendisi üzülür arkadaşlar. Sizin sevginizi, tutkunuzu, enerjinizi kim kaybediyorsa sevgili arkadaş hiç fark etmez. O üzülsün sevgili akrepler, bunu biliyorsunuz zaten. Yani onun üzüleceğini biliyorsunuz. Bunu hissediyorsunuz, sezgiliyorsunuz ve hep öyle oluyor zaten. Ama siz mutlu olacaksınız. Buna inanın. Önce siz inanın. Sonra hayatta o enerjiler sizler için zaten çalışacaktır. Evet, şöyle tabağımızda yorumladık sevgili akrep burçları. Bir de tarot bakalım, kartlarımıza bakalım. İş hayatınızı ve aşk hayatınızı ayrı ayrı yorumlayacağım. Öncelikle iş hayatınızla ilgili başlamak istiyorum. Bakalım iş hayatınızla ilgili neler söyleyecek bizlere sevgili akrepler. Şimdi arkadaşlar böyle bir anda işte çok kötü gitmeye başlamışsa bazı şeyler, bakın burada yan yana o kadar birbiriyle zıt iki kart açıldı ki bir an böyle işte kötü gidiyor dedi bir şeyler dedi. Ama dedi öyle bir şey olacak ki dedi çok güzel olacak her şey. Yani siz tam böyle aa ne yapacağım ne olacak filan dediğiniz bir noktada işle ilgili müthiş bir değişim yaşayacaksınız arkadaşlar. Hani kurnaz insanlar, yalancı insanlar, onlar çalışsınlar böyle ardınızdan bir şeyler planlasınlar. Kendilerine dönecek bu. Sinsi insan çok çevrenizde. Hiç de sevmiyorsunuz sinsi insan. Yani bir insanda neyse o olsun diyorsunuz da çok sinsi insan var. Ama iş konusunda dediğim gibi eğer şu an bir sıkıntı çekiyorsanız müthiş bir yenilik var, müthiş bir güzellik, müthiş bir değişim var arkadaşlar. Bunu alın, kabul edin lütfen. Çok güzel açıldı kartlar. Aşk hayatınıza bakalım arkadaşlar. Çok seviyorum, çok kıskanıyorum diyor sizi biri. Ama diyor kendimi, duygularımı, kıskançlığımı, içimdeki o sevgiyi ben diyor açamıyorum, sana söyleyemiyorum diyor. Yani bu kişi korkuyor mu, kaygılanıyor mu, bir şeylerden mi korkuyor? Sanki tutuyor gibi kendisini, bekliyor gibi. Ama bir zamanı bekliyor işte diyor ben diyor şu zaman bir şeyleri değiştireceğim. O zaman gelir mi? O zaman o da böyle bir şey yapar mı? Yapabilir.
Sanki aşkta da şey gördüm arkadaşlar, yani partneriniz mi diyeyim, sevdiğiniz insan mı diyeyim, onda da böyle bir sinsi ilerlemeler gördüm. Sessiz sessiz. Pek belli etmiyor. Duygularını, yapacaklarını hiç belli etmiyor gibi. Sessiz, sakin ilerliyor. Birden ondan da böyle bir işte bir duygu seli bir anda işte ya da işte konuşmalar, adımlar bir anda görebilirsiniz. Çok şaşıracağınız durumlar yaşayabilirsiniz aşk hayatınızda da. Ama birlikte mutlusunuz siz. Yakışıyorsunuz, uyumlanıyorsunuz. Kim ne derse desin bunu unutmayın arkadaşlar. Birlikte mutlu oluyorsunuz siz. Yan yanayken, el eleyken, birbirinizi seviyorken yakışıyorsunuz, uyumlusunuz. İnsanların kıskançlıkları olur, hiç aldırmayın. O uyumu kaybetmeyeceksiniz siz. Güçlü bir aşk göründü burada. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.